Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolayca yapabileceğiniz mantı tarifimi göstereceğim. İlk olarak kıymasını hazırlıyorum. Kıymanın içine suyu iyice sıkılmış soğanlarımı ekliyorum. Ardından tuzunu ve baharatlarını ilave edip güzelce yoğuruyorum. Mantının lezzeti biraz da iç harcından geliyor. O yüzden bu aşama çok önemli. Şimdi hamuruma geçiyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Normal hamurlara göre biraz sert olacak. Bu şekilde mantılar açılırken çok daha güzel oluyor. Hamuru bezeler haline getiriyorum. Bezelerin büyüklüğü yaklaşık portakal kadar. Üzerine kapatıp biraz dinlendiriyorum. Dinlenen bezelerimi açıyorum. Ben mantıyı bardakla kesiyorum. Daha sonra farklı bir katlama yöntemi uyguluyorum. Çünkü bu şeklin görselini daha çok seviyorum. Tüm mantıları hazırladıktan sonra tepsiye alıyorum. Ben fırınlama işlemi yapmadan direkt buzluğa atıyorum. Bu şekilde istediğim zaman çıkarıp rahatlıkla pişirebiliyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.
Söyletme.